İtfaiye aradık. Yaklaşık 15 dakika oldu. Gelen giden yok. Ama bu araba işi bitti yani. Bu araba daha kullanılamaz. Bitti. Hiçbir şey kalmadı arabada. Herhangi bir gelen itfaiye falan da yok. Şu an yaklaşık arabaya 20 metre uzaktayım ama buraya bile sıcak vuruyor. Evet. Aha, yine patladı.
Sen yerler patlıyor işte.
Yangın devam ediyor. Araba şu an zaten az kaldı. Biraz daha yanarsa bitiyor. Araç sahibi telefonda konuşan arkadaş. Araç yolda giderken sol taraftan başka bir şoför işaret etmiş. Araba şu an kullanılamayacak durumda. İtfaiyenin karşı taraftan sesi geliyor. Ama araba kullanılamayacak durumda yani şu an. Çekemedim. Bu son hali. Arabada hiçbir şey kalmadı. Arabanın içi tamamen bomboş.